Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Göksakır'dan şey yapacağız. Bugün arkadaşlar P U B G'de size birkaç tane bilgi vereceğim. Yani şöyle Mirza gibi, P U B G Pro taktikler gibi ama bunları e, eğitim sahasında göstermeyeceğim. Yani şey şeyde göstermeyeceğim. Modda. Yani işte oyunda göstermeyeceğim, oyun içinde. Zaten o kadar iyi oyuncu. Aslında şöyle, ben aslında arkadaşlar yani ölmek gibi ananı lan ölmek gibi olmasın ama yani ortaca, yani çok pro da değilim, çok iyi oyuncu da değilim. Normal bir oyuncuyum ama biz de şöyle göstereyim. Gelme. Oyun sesini de kısayım da. Ee, şöyle nerede lan? Heh, grafikler. Gördüğünüz gibi yüksek, yani otuz F P S. Telefonum Samsung A otuz biraz kötü olduğu için oyun işleminde çok kasıyor. Yani öyle. Şimdi e, ilk taktikten başlayalım. Arkadaşlar eğer adam, eğer sizin cover'ınız varsa, adam üstünüze ölümüne rushlıyorsa arkadaşlar e, şöyle yapmayın. Böyle yani sağ sol yapmayın. Sizin canınız bir. Yani tabii canınız birse diyelim. Mesela adam canınızı bir bıraktı, öyle ölümüne rushlıyor arkadaşlar. Ölümüne rushlıyor. Adam ölümüne rushladı. Siz sağ sol yapmayın. Sağ sol yaparsanız adam size mermi atar ve her türlü ölürsünüz. Yani İlla birkaç tane mermi değecek. Arkadaşlar öyle yapmak yerine şöyle yapın. Sıkarak cover'a geçin. Sıkarak cover'a geçin. Bakın böyle. Sıkarak cover'a geçin. Sıkarak ananı. Sıkarak cover'a geçin. Veya şöyle dikiz açın. Bilmiyorum. Bak şöyle adam karşımızda rushlıyor. Sıkarak böyle yapın. Bir de şunu da ihmal etmeyin. Böyle böyle cover'a geçin arkadaşlar. Benim cover'ım neresiyse mesela adam buradan geliyor. Böyle yapın. Ee, anlamışsındır inşallah. İkinci yani diğer şeyimizi söyleyelim. Diğer arkadaşlar bakın. Adamın da cover'ı mesela sizin de cover'ınız var. Mesela dur başka yerde göstereyim. Bunu nerede göstereyim? Şurada gösteririm. Şurada işte. Adam burada diyelim. Ben de buradayım, tamam mı? Diyelim ki adamın e, cover var ve benim de cover'ım var. Adama şöyle arkadaşlar boşa doğru sıkın. Sonra adam, sonra diğer silah geçin. Adam merminizi bitti sanıp ölümünü üstünüze araştıracak. Ve sizin yapacağınız tek şey peek atıp böyle duracak. Adam açıkta kalacak arkadaşlar ve siz de onu hamlayacaksınız. Bunu normal göstermek isterdim ama hani şöyle profesyonel oyuncular tabii buna kanmaz. Eğer profesyonel oyuncular buna kanmazsa da e, yani bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda özellikle şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu oyunda peek atmak çok önemli. Peek yani sağ peek, sol peek.
Bu şekilde. Bir de arkadaşlar bakın bu dikiz var ya, bu dikiz ayarı. Bunu arkadaşlar basılı tuttu oynamanızı öneririm. Çünkü arkadaşlar bunu dokunda oynarsanız yani şöyle. Şimdi pik attınız diyelim. Pik attınız. Sonra pik attıktan sonra bir daha mı buna dokunacaksınız? Böyle yapıp bir daha mı böyle dokunacaksınız yani? Bunu hızlı yapamazsınız ki. Yani böyle mi yapacaksınız? Hızlı yapamazsınız. Ee, o yüzden bunu basılı tut oynamanızı tavsiye bunu basılı tut oynamanızı çok e, tavsiye ediyorum. Karma yapmayın. Karma yaparsanız e, bazenleri e, yani bazen yani bazenleri takılı kalıyor. Takılı kaldığı için de yani yapamıyorsunuz. Bunu basılı tut oynayın. Eğil ve dürbün aç. Bunu da kullanmayın arkadaşlar. Niye deyin? Bakın ben eğile bastığımda dürbün açıyor değil mi? Adam pik atarken böyle yaptığımda dürbün açacak. Adam dibine girdi diyelim. Ne olacak? Ne olacak? Adamı göremeyeceksin bile. Sıkamayacaksın. Yani bunu e, nerede? Tam bulamadım ha. Bunu şey yapmayın. Eğilirken kamera dönüşü de şöyle. Dikizi açtığımızda dikiz hareket ediyor bakın. Bunu da refleks atmak için bakın. Arkadaşlar bu benim dört parmak ayarım. Daha yeni başladım dört parmağa. Ama yani alışmaya çalışıyorum. Şu atla tırman, bu atla tırman işe yarıyor cidden. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha geçeceğim. Şimdi bu ayarlara tıkladık. Şuradan gelişmiş kontroller, en aşağı inin. Burada nişan özellikleri var ya, buna bastık diyelim. Buna bastığımızda yeni bir tane tuş açılıyor. Nerede? Şurada. Görüyorsunuz değil mi? Bu ekranı yakınlaştırıyor size. Bakın dur, bunu ben bir dokunu alayım. Bu çok yanlış yerde. Çaktırmayın. <gasps> Arkadaşlar iki dakika durun. Arkadaşlar geldim. Şarjım on beşe düştü de. Bekle, ben bunu aldım mı? Ya. Ya kafayı yiyeceğim. Dur dur. Şunu dokun al. Heh. Uygunsuz yerde. Arkadaşlar bakın, sol pik atarken bunu ben kullanmıyorum. Çünkü bunu nereye koyacağımı bilmiyorum yani. O yüzden burada şarjda da rahat oynayamam ki. Dürbüne yetişemiyorum. Neyse. Arkadaşlar mesela bak bunu böyle yaptık diyelim. Ben de basılı tut da bu ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bu sağ pik atarken adamı rahatlıkla görebiliyoruz değil mi? Şöyle. İşte böyle. <laughs> Bunu böyle attığımızda arkadaşlar, sol pik attığımızda adamı fazla göremiyoruz gördüğünüz gibi. Dürbüne bassak da bir şey değişmiyor yani. Adamı az bir şey görürüz ama dürbüne basmayın. Adamı şey yapamazsınız. Bakın. Bir de böyle ya bu arkadaşlar. Şimdi bu böyle ya. Bakın şimdi. Buna basacağım. Böyle yapacağım. Bak bu burada böyle sıkıyor. Dur. Böyle yaptığımızda bak buraya sıkıyor. Bunu yaptığımızda böyle yapıyor. Ama sağ pikte bu işe yaramıyor. Yani bir şey değişmiyor sağ pikte. Göstereyim.
Lan bir şey değişmiyor. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim ama bunu şimdi nereye koyacağız falan filan. Uğraşmak lan oğlum parmağım yetişmiyor. <laughs> Neyse. Ee, diğer taktiğimize geçelim. Kaç dakika olmuş bakalım şöyle şuraya. Lan bakamıyorum ki. Ama bakamıyorum ki ben. Heh, altı dakika olmuş, tamam. Şimdi birinci tak diğer taktiğimiz de şu şekil. Ee, arkadaşlar şunu unutmayın. Adamlar diyelim ki şimdi ben arabayla geziyorum, tamam mı? Ee, diğer adamlar Uaz'la beraber geziyor. Adamlar dört kişi. Adama kafa atmayın arkadaşlar. Bakın adamla ilk önce bir kaçın. Bu yani korkaklık değildir. Bu, bu taktik. Adam bizim diyecek ki adam tek kişi üstümüze rushlayacaklar. Bakın. Şimdi diyelim ki şurada bir tane yüz yirmi M S mi? Öhem öhem çaktırmayın. Ee, mesela burada tamam mı araba var. Arabayla gidiyor. Ben bu arabaya kendimi lan oğlum M S'im var yüz kırk iki. M S ne ya? İlk ne? Ha tamam. Adam gidiyor. Biz adama kendimizi gösteriyoruz, tamam mı? Adama kendimizi gösterdik diyelim. Şu an araba yok da öyle sanın. Arkadaşlar biraz kaçın. Tamam mı? Kaçın. Bu yani korkaklık değildir. Ka- ananı bassan oğlum. Bu korkaklık değildir. Kaçın. Bir tane eve girin. Tamam mı? Arkadaşlar hani adamlar evi falan savunurlar ya. Yani mesela işte savaşlarda bu, mesela Türkiye'mizi savunurlar. O eve girin. Bu evi var ya kalenizi gibi savunun. Yani şu anlamda diyorum. Adamlar tek kişi deyip sizin kafanıza oynayacak. Hani üstünüze oynayacak. Siz bir ona sıkacaksınız, bir buna sıkacaksınız. Bir ona sıkacaksınız, bir buna sıkacaksınız. Burayı vatan savunur gibi savunacaksınız. Yani şöyle diyeyim burada. Her zaman adamlar dört kişiyse onları üstünüze çekin. Ve tek kişi o gibi oynamayın. Yani hep aynı yerde durmayın. Mesela ben buradayım diyeyim. Takım arkadaşım var burada. Burayı hallettikten sonra buraya gelin. Lan oğlum. Parmağım yetişmediği için buraya gelin. Ondan sonra buraya bakın. Ondan sonra dışarı çıkın. Böyle yapın, bir şeyler yapın. Bir ikincisi de şunu da söyleyeyim. Bu taktikte aynı şekilde. Adam, adam mesela tek kişi, tamam mı? Orada diyelim ki işte burada. Adam sizin canınızı bir bıraktı. Geri kaçın, adamın üstünüze gelmesini bekleyin. Canınız bir kaldığı zaman geri kaçın. Hani geri kaçın. Ama hani ölümüne kaçmayın. Kaçarsanız mermi yiyip direkt ölürsünüz. Bir yere geçin. Tamam, kaçın yani bir alana geçin. Ondan sonra adamın tekrar üstünüze gelmesini bekleyin. Yani bu kadar. Ee, arkadaşlar bugün benden yani bugünlük benden bu kadardı. Yani bu taktikler işinize yarar mı bilmiyorum. Ama yani ben de onları Mirza abiden gördüm.
Mirza abiden gördüm yani. Bunu da bu tuşu da kullanmanızı tavsiye ederim. Ama yani bunu nereye koyacağız? beş tablette oynayanlar bunu çok iyi kullanır mesela. Tablet beş parmak oynayan Doğukan Bani falan gibi. Burada bütün YouTuber'lardan bahsettim ya. <laughs> Bu arada yeni girişim arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Göksakır'dan şey yapacağız. Evet, şey yapacağız. Emirhan Kurikenk. Hani biraz yani bilmem. İşte öyle giriş yapacağım. İkincisi de yani daha ne diyeyim. Bir de şu atla tırmanı bakın kullanın. Neden diyeyim? Bakın şimdi. Mesela ben buradayım, tamam, burada tırmanma var. Buna basıyorum. Mesela bak onun yerine buna basarsam gördüğünüz gibi değil mi? Çıkmıyor. Bu da adama şöyle yapabilirsiniz. Böyle yaparsınız. Ama ben gelip de buna basıp böyle yaparsam adamdan direkt önüne düşerim ve adam beni tavuk gibi, aa parmağım yetişmiyor. Tavuk gibi avlar yani. Ne sallanıyorsun oğlum? Tavuk gibi avlar işte. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar da sizleri seviyorum. Ee, arkadaşlar yani bir like ya. Like istiyorum arkadaşlar. Bakın ben YouTuber'lar on bin like ister. Bunlar onlar ünlüler. Ee, yani onlar fazla like ister. Biz fazla like istemiyoruz. beş like istiyorum. beş, üç like. Atmıyorsunuz da canınız sağ olsun. Yani aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Başka da bir şey demiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça hoşça kalın.